Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sulu köfte yapacağım. Yarım kilo kıymamı çıkarttım. Şimdi içine bir tane soğanımı rendeleyeceğim. Şimdi bir tane de yumurtasını kırıyorum. Bir kase de bulgur koyuyorum. Bir demet maydanozunu attım. Nanesini atıyorum şimdi. Pul biberini atıyorum. Ben biraz fazla atıyorum. Siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tuzunu atıyorum. Bir kaşık. Toz pul biberinden atıyorum. Harcımızı şimdi ağır ağır yoğuracağız hepsini. Harcımızı beş on dakika yoğuracağız bu şekil. Kıvam alması için. Bundan sonra da on beş dakika buzdolabında dinlendirip yuvalayacağız. Ben harcımı on dakika yoğurdum. Şimdi bunu on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakacağım. Bu şimdi biraz dinlensin. Kapağını kapatıp dinlendireceğim. Köftelerimizi bu şekilde yapıp unluyoruz. İşlemimize devam ediyoruz. Köftelerimizi yaptım ve unladım. Şimdi yağını atıyorum sulu köftemizi. üç yemek kaşığı sıvı yağını attım. İçine bir tane soğan doğruyorum. Soğanlar kavruldu. Şimdi de salçasını atıyorum bir kaşık. Pul biber atıyorum bir kaşık. Bir tane havuç katıyorum. Patates katıyorum bir tane de. Köftelerini de attım. Bunları biraz karıştırıp suyunu ilave edeceğim. İçine iki üç diş de sarımsak atıyorum. Tuzunu da atıyorum. Suyunu ilave ediyorum şimdi de.
Bunları kaynamaya bırakıyorum. İçine de birkaç tane maydanoz katıyorum. İçine biraz da nohut katıyorum haşlanmış. Bunu kısık ateşte pişireceğim. Pişmeye devam ediyor. Kısık ateşte pişiyor şu anda. Çorbamız pişti şimdi. Sulu köftemiz pişti şimdi.